Merhaba arkadaşlar, bugün sınav haftası çantamda ne var videosu çekiyorum. Sınav haftası çantamda hangi malzemeleri götürdüğümü merak ediyorsanız bu videonun içinde göreceksiniz. Ve sınav haftası yaklaştığı için hepinize başarılar diliyorum. Eğer ben sınav haftasında nasıl çalıştığımı merak ediyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben eğer yorumlarda istediklerinizi, çok istediğinizi görürsem o videoyu da ayrıyeten sizler için çekeceğim. Ve hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bunu dönem sonunda zaten ben size notlarımı göstermiş alacağım. Şimdi bakalım hangi malzemeleri götürüyormuşum. Bugün sizlerin istemiş olduğu çantamda ne var videosunu çekeceğim. Çantam biraz kirli olabilir çünkü hafta sonu geldi. Hafta sonu çantamı yıkamadım. Her zamanki gibi iki gözü var ama yani eski çantamda 1, 2, 3, 4, 4 tane göz vardı. Bunlar bu çantaları hep Woobox'tır, pembe çarşımdır falan bunları gönderdiler. Ben de bunları kullanmaya başladım çünkü çok tatlı. Hatta panda koleksiyonum da var şu an odamda ama şu an bunların içinde panda koleksiyonumla ilgili bir şey yok. Hatta şu anda yakın çekime alalım, içinde neler olduğunu görelim. Şimdi çantamızı açıyoruz. İlk olarak karşıma bir suluk geliyor. Bu suluğu hatta arkadaşlar ben almıştım. Sınıfta yere düşürüp kırmışlardı yanlışlıkla oyun oynarken. Anneme söyledim. Anne bana gidip alır mısın demiştim. Annem de gitti. Almış ama ilkten bana söylemedi. Söylemediği için her zaman gibi ne yapıyor? Hediye paketi. Normal hediye olmasa da ben zaten her zaman hediye paketi yaptırmayı sevdiğim için hediye paketi yaptırıyorum. Hatta şurası böyle sivri bir şekilde kırılmıştı. Burası fullden kopmuştu. Sadece bir tek burası <laughs> kalmıştı. Burası sağlam kalmıştı bir tek. Onu da evde içecek bardağı olarak kullanıyorum arada bir. İkinci olarak her zamanki gibi ne olabilir? Kalem kutu. Benim genelde kullandığım kalem kutu bu. İçinden bir pembe Faber-Castell silgi çıkıyor. Burası neden yok derseniz can sıkıntısından kopardım. 053. Ondan sonra bu İdil bana hediye olarak almıştı. Bu normal Woobox'ın, Woobox değil mi? Evet aynen Woobox'ın gönderdiği kalem. Bu da ama bakın aynı kalem, sadece bunun burası koptu. Nerede olduğu belli değil. Okulda uçtu gitti nasılsa. Burası da böyle sapasağlam duruyor. Bu Tuana'nın, arkadaşımın. Sonra bu benim. Bu 05 kalem. 05 kalem. 05 uçlu Faber-Castell kalem. Sonra kalem kutumu da göstereyim. Böyle çok güzel gökkuşaklı bir bulutlu bulutun taklidini yapacağım bir dakika. Aynı böyle yapıyor. Çok tatlı gözüküyor. Sonra böyle bir koalaydı değil mi? Koala mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam koalaydı. Buranın rengi su yeşili gibi farklı. Acayip iyi bir renk. Hemen bu pembe ile mavi de aynı. <laughs> Renkleri unuttum birden. Pembe ile mavi küçük bir kalem var ikili. Burada siyah kalem var. Bunun başı nerede onu da bilmiyorum. Onu da kaybettim evde.
Bu unicorn'u, bunun hatta boynuzu sadece pembeydi. Ben bunu aldım. Şarpı kalemle boyadım. Can sıkıntısı o da. Can sıkıntısı buldum, direkt boyadım. Anahtarlı küçük bir kalem. Küçük bir anahtarlık gibi bir şey. Bu da Tuana'nın kalemi. Yani ben de duruyor. Ben kullanıyorum. Tuana istiyor. Tuana kullanıyor. Bu kedili jel kalem. Burada hatta kedinin şöyle kocaman bir pomponu vardı. Bembeyaz. O da uçtu gitti. Koptu. Sonra yapıştıracağım diye bir yere koymuştum ama nereye onu hatırlamıyorum. O da öyle kaldı. Burada tutkalım var. Ondan sonra bir dakika, bunu nereye yapıştırabilirim? Duvara yapışıyor mu? Küçük civcivim var. Küçük tontiş bir civciv. Yapışıyor her yere. Ondan sonra burada kitap olarak kitap da taşıyorum yanımda. Minecraft kitabı. Minecraft'ı bu arada çok seviyorum. Ben her oyunu seviyorum ama hani genelde oynadığım Minecraft ve izlediğimde <laughs> Minecraft. O yüzden böyle bir Minecraft kitabı var. Bunu okulda kitap fuarına gittiğimizde almıştım. Burada soru bankası var. Ondan sonra konu modülü var. Konu modülüydü değil mi? Aynen. Burada TÖDEV var. TÖDEV'i daha yapmadım. Yapacağım. Burada Tonguç'un neydi bu soru bankası var. Türkçe aynen. Burada Türkçe defterim var. Hatta arkadaşlar ben canım sıkıldığında küçük mini minnacık da yazıyorum. Kocaman da yazıyorum. Ama minicik de yazsam, büyük de yazsam gene de okunuyor. Hatta bakın şöyle yazıyordum. Sonra oldu. Sonra böyle biraz daha büyüdü. Sonra bir minicik küçüldü. Minicik hafif farklılık. En sonunda cücük <laughs> kadar oldu. Ama yani normalde okuyabiliyorsunuz ama kamerada okunmuyor olabilir. Şu an normalde ben acayip yine okuyabiliyorum yani. Kamerada pek okunmuyor olabilir. Aa, burada İngilizce ödev varmış. Şu an fark ettim. <laughs> İngilizce ödevini buraya koymuşum. Türkçe defterim böyle su yeşili renginde. Bu hangi defter? Sosyal, aynen. Sosyali de göstereyim. Sosyalde bir ara böyle yazıyordum. Her dakika değişiyor yazılar, bir dakika. Burası denemede çıkacak, yok aynen. Denemede çıkacak konulardı. Buraya mavi bir şey bulaşmış ama ne bilmiyorum. Böyle. Ondan sonra böyle olmuş. Sonra gittikçe ne olmuş? Farklılaşmış. Ben de tam yazımı hatırlamıyorum. Gittikçe aynı. <laughs> Aynı duruyor. Biraz daha büyümüş sadece. Tek farkı bu. Bu da normal sarı renginde. Students book var. Workbook var. Ve çantanın ilk gözü boşalmış bulunmakta. Şu anda en küçük gözüne bakıyorum. İkinci gözüne. İkinci gözünde ne var? Öğrenci bu kartı var. Ondan sonra kulaklık var. Bu da birbirine dolaşmış. Bunu her zaman okula giderken cebime koyuyorum ya da buraya koyuyorum. Burada eski cüzdanım var. Hatta içini açayım diyeceğim ama içine hiçbir şey koymuyorum. Boş boş yanımda duruyor öyle. Sadece can sıkıntısından taşımak diyelim arkadaşlar. Benim çantamda ne var videom bu kadar da, hatta çantamda gösterebilirim. Buraların hepsi, çantamın hepsi yıkanacak da tertemiz olacak. Bakın böyle bomboş oldu artık.
Atabiliriz, yıkamaya gidecek o. Burada da pembe puflu bir yastık var. Dediğim gibi hatta ben size şu videoyu koyalım videonun sonuna. Bu kalemi İdil bana almıştı ama hangi videosunda almıştı? Tam buradan İdil'in bana bu kalemi aldığı videoyu görebilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay, sizleri çok seviyorum.